Es-Seyyid İsmet Garibullah Kuddise Sirruhu bu beytinde çok önemli tembihatta bulunuyor. Yani bazı şeyler vardır ki imana dokunur. Bu açıdan e, önem arz etmektedir. Daha dikkatli olmak arz ediyor. Nedir bunlar? Şairil İslam olan ve men yuazzim şairallahi fe inneha min takvel kulub. Allahu Teala'nın şiarı, yani din-i mübin İslam'ın alametlerine kim tazim gösterirse bu onun kalbindeki o imanın, takvasının alametidir buyuruyor. Kalpteki takvadandır diyor. İşte şairil İslam nedir? Ezan-ı Muhammedi'dir. Ezan-ı Muhammedi okunduğu zaman efendim camilerde, minarelerden yükseldiği zaman anlaşılır ki bu belde İslam beldesi. Vesaire efendim yine İslam kisvesi sarıktır, sakaldır, cübbedir vesaire. Bunlar da yine şair İslam konumunda e, olmaktadır kıymetli dostlar. İşte Kurban Bayramı'nda kurban kesmek yine şair İslam'dır. E, namaz ibadeti vesaire. İşte bu şair İslam olan ibadetlere özellikle tazim göstermek, hürmet, saygı, edepte kusur etmemek kalpteki imanın tezahürüdür. Yani ezan-ı Muhammedi okunduğu zaman efendim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nasihati, tembihatı üzere efendim elimizdeki işimiz bırakılır. Konuşuyorsak konuşma artık sükûte çevrilir ve müezzin efendinin söylemiş olduğu Allahu Ekber, Allahu Ekber bunlar tekrarlanır. İşte bu ezan-ı Muhammediye tazimdir. Daha sonra da bizi namaza çağırdı. Hayya alel salah, haydi namaza, hayya alel felah, haydi kurtuluşa diye bir nida duyduk. İşte o nidaya icabet etmek de işte yine aynı bağlamda şair İslam olan namaza tazimdir kıymetli dostlar. E bunun tersi olduğu zaman, yani ezan-ı Muhammedi okunuyor, elimizdeki telefonu bırakmıyoruz. Yine Facebook'ta vesaire efendim sosyal medya mecralarında veya işimizde gücümüzde yine canhıraş bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Ezan mı okunuyor yoksa yani kilise çanı mı çalıyor hiç umrumuzda değil. E böyle olursa Allah muhafaza bu da imana dokunur. İmana dokunduğu zaman da yani cana gelsin önemli değil. Tabi biz yine her noktada Rabbimizden selamet istiyoruz. Canımız, malımız, evladımız, ülkemiz selamet istiyoruz ama cana gelsin, mala gelsin. En nihayetinde efendim malımıza gelen bir afet sadaka olarak yazılıyor. Canımıza gelen bir afet yine sevap olarak yazılıyor. Belki şehit olmamıza vesile oluyor. Ama imanımıza bir afet geldiği zaman, imanımıza bir zarar geldiği zaman Allah muhafaza Onun için e, kötü arkadaşı yılandan daha şeni olarak kabul ederler. Neden? Çünkü yılan seni ısırır, zehirlenirsin, şehit olarak ölürsün. Ama kötü arkadaş senin imanına dokunur, imanını çalar, seni dalalet rüzgarına koyar ve o şekilde cehenneme sürükler. Rabbim muhafaza eylesin. İşte Mevlana Kuddise Hazretleri de onu ifade ediyor. Cana, mala gelmesi bir şey değil efendim. Ama imana dokunması, imana bir zarar gelmesi bu büyük bir felakettir. İşte imanımızı korumamız noktasında şair-i İslam'a ne yapacağız? Tazim göstereceğiz. Şimdi İsmet Garibullah Kuddise Ruhu bu açıklamayı yaptıktan sonra bu bağlamda yine nasihatlerde bulunuyor. Şeriat hamili alem zevati. Burada tazim göstermemiz kişiler, biz biraz önce işte ezanı Muhammedi'den bahsettik, namazdan bahsettik, Kur'an'dan bahsettik, İslam kisvesinden bahsettik. Efendim sarıktan, sakaldan, cübbeden bahsettik. İsmet Garibullah Kuddise Ruhu da işte bize namazı anlatacak, ezanı anlatacak, efendim e, ve diğer dini emirleri ve yasakları anlatacak ulemaya tazimden bahsediyor. Nasıl ki ezanı Muhammediye, namaza, oruca vesaire ibadetlere tazim etmemiz gerekiyorsa o ibadetleri bizlere anlatacak, bizlere öğretecek, bizlere talim edecek ulemaya da bu şekilde efendim tazim etmemiz gerektiğini söylüyor. Es-Seyyid İsmet Garibullah. Şeriat hamili alem zevati. Birincisi şeriatı yüklenmiş, şeriat hamili. Yani dini mübin İslam'ın emirlerini, yasaklarını, Kur'an-ı Kerim'i baştan sona efendim hatmetmiş, onunla alakalı, dini mübin İslam'la alakalı bütün emirleri, yasakları güzel bir şekilde hazmetmiş alimler. Dahi alim olan fıkıh zevati yine aynı şekilde fıkıh ilminde kendisini geliştirmiş. Efendim tedrisatını bu şekilde e, yönlendirmiş ve fıkıh alimi olmuş. Bunlar da fetvadan bahseder. Efendim namazımızın kılınış şekli nasıl yaparsak sahih olur, nelere dikkat etmemiz gerekiyor. O alimler de bizleri bu noktada uyarıyor, öğretiyor. Kedelik hamili Furkan zevati. Yine aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'i yüklemiş, yüklenmiş hafızı kelamlar. Yani neticede baktığımız zaman o da insan, diğeri de insan. Hafız olan da insan, olmayan da insan. İkisi de Müslüman, ikisi de mümin. Ama baktığın zaman biri Kur'an hafızı. Aslında bizim ona tazimimiz, bizim ona hürmetimiz o Kur'an-ı Kerim'e olan hürmetten, Kur'an-ı Kerim'e olan tazimden neş'et etmektedir. Yine işin ucu Kur'an-ı Kerim'e dayanıyor. Efendim yine Allah-u Teala'nın emirlerine, yine Allah-u Teala'nın şearine, şeairine dayanmış oluyor.
İşte bu üç grup şahsiyete, bu üç grup e, alimlere ziyade tazim eyle, bul necati. Bunlara karşı son derece saygılı, edepli ol ki kurtuluşu bul. Kurtuluş dünyada selamet, ahirette selamet, iman ile çene kapama, e, kabrin cennet bahçesi olması, mahşerin sıkıntısız geçmesi, mizanda hasenatın ağır gelmesi vesaire. Necatı bu şekilde ifade edebiliriz kıymetli dostlar. Bu tazim